Herkese merhabalar. Bilmem Anlatabildim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hız kesmeden hem sıfır araç hem de ikinci el araçların e, inceleme videolarını çekmeye hız kesmeden devam ediyoruz ve bugün son e, YouTube kanalımdan son izlemiş olduğunuz Ford aracımızın bilgi ve eğlence sistemini detaylıca incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Test sistemi komutuna girdiğimizde kaynaklardan e, F M ve Bluetooth olarak iki farklı komutumuz var. F M komutundan e, cihazımızın kendisi bulmuş olduğu açılırsa, evet arkadaşlar açıldı ve şu an aracımızın kendi bulmuş olduğu otomatik frekanslar ve dağlık bayırlık yerlerden gittiğimiz zaman da e, frekans arama butonumuz var ve buradan bir tık geri geldiğimizde diyecektim, gelemedik. Bluetooth komutundan da arkadaşlar cihazımıza bağlanmış şekilde şu anda. Arkadaşlar ses sistemi komutumuz bu şekildedir ve telefon kısmına geldiğimizde aracımıza bağlı olan telefonumuzu tabii ki gaye alıyor ve burada e, son aramalar. Bu araba bozuk, almayın bunu arkadaşlar. Bu araba bozuk, bozuk. Ha bu ne diyor böyle?
Daha bir de ekranı anlatamadın ya.
Arkadaşlar telefon kısmına geldiğimizde işte buradan e, son aramalar, istersek kişileri bulabiliyoruz. Ve buradan e, telefonumuzun ayarlarını buradan değiştirebiliyoruz. Rahatsız etmeyin modumuz var. Ve buradan telefon tuş takımına giriş yapabilip e, oradan arama yapabiliyoruz. Ve arkadaşlar şu an mesajlar bölümündeyiz. Ve bir mesajı okutturursak.
Kanalıma abone olur musun? Gülen yüz mutlu videoyu beğenir misin? Sevindim smiley.
Ha bu ne diyor böyle ya? Arkadaşlar biraz tabii e, Türkçe öğrenmesi gerekiyor. Ve tekrardan devam edersek. Telefon ses asistanı. Fakat arkadaşlar burada sesi telefonumuzdan alıyor. Ses deneme bir iki. Yani arkadaşlar bir şeyler buluyor. Telefon değiştirme kısmından e, istersek başka bir cihaz ekleyip istersek de bağlı olan telefonun bağlantısını kesip veyahut da silebiliriz. E, şimdi arkadaşlar tekrar yükleyelim.
Cihazınızda aracınızı arayın ve bulduğunuzda aracınızı seçin.
Devam et diyoruz.
Sync tarafından bulunan cihazlardan birini seçin. Sync'te görüntülenen pinin, cihazda görüntülenen pinle aynı olduğundan emin olun.
Arkadaşlar telefondan e, hem telefona kod geliyor, e, hem de multimedyadan hem evet hem de buradan e, telefondan eşleştire basmamız gerekiyor.
Güvenliğiniz için, aracımız hareket halindeyken, lütfen değişen yol koşullarına karşı tetikte olun ve Sync'nin ses kumandalı özelliklerini kullanın.
Uygulamalara geldiğimizde burayı birazdan anlatacağım. Ses komutuna geldiğimizde ise arkadaşlar işte buradan tiz, bas, ön, arka gibi e, komutu sunmuşlar. Ayrıca buralardan uğraşmak istemiyorsak da arkadaşlar şuradaki equalizer tuşundan da direktmen multimedyamızda direktmen karşımıza çıkıyor. İşte buradan e, saat ayarları arkadaşlar ve Bluetooth kısmına geldiğimizde tekrardan bizim için cihaz ekleyip çıkarma olarak karşımıza sunmuşlar. Ve telefon kısmından telefon ayarlarını tekrardan buradan görebiliyoruz. Ve arkadaşlar burada radyo ayarları var. Radyo metni, bölgesel gibi gibi, trafik duyuruları, haber duyuruları gibi. İşte buradan mobil uygulamalarına bağlanabiliyoruz. Acil yardım butonumuz var, bence basmayalım. Bilgi ve eğlence sisteminin otomatik güncellemeleri arkadaşlar buradan oluyor. Ve bilgi ve eğlence sistemini Wi-Fi komutundan da internete bağlayabiliyoruz. Ekran komutuna geldiğimizde de istersek arka planı falan değiştirebiliyoruz buradan. Parlaklık, düşüklük, alçaklık. Mod olarak arkadaşlar gündüz, gece ve sistem kontrolüne geldiğimizde arkadaşlar şu an ya cihazımız yavaş ya hiçbir şey yok. Arkadaşlar boşmuş burası. Önemli olan aracımız ile e, alışveriş merkezi veya otel tarzı yerlere gittiğimizde aracımızı valeye verdiğimizde vale modu seçeneği var. Ve e, aracımız ya park halinde veyahut da çalıştırma durumunda olması gerekiyormuş. Şu an aracımızı bir çalıştırmak istiyorum. Bastığımız zaman arkadaşlar bize buradan dört haneli bir pin koymamızı istiyor. Evet dediğimiz zaman dört haneli şifre girmemizi sağlıyor. Arkadaşlar ve bilgi ve eğlence sistemimizi CarPlay'e bağlamak istersek bir adet cep telefonu ve bir adet şarj kablosu yani U S B kablosuna ihtiyacımız var. İlk önce kabloyu hem telefonumuza hem de e, vitesin hemen üstünde bulunan U S B yerine taktığımızda ekran direktmen e, navigasyon haline geliyor ve buradan CarPlay'e bağlamış oluyoruz. E, istersek buradan e, gideceğimiz yeri bulup Yazabiliyoruz. Şuradaki arkadaşlar beyaz butondan da telefonumuzda izin vermiş olduğumuz uygulamalara geçiş sağlıyor. E, haritalar, Spotify, işte Telegram gibi gibi birçok özelliğe buradan ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar ve özelleştir komutuna geldiğimizde de ve direktmen telefonumuzda şu kısmı açılıyor, onu size tekrardan göstermek istiyorum. Dur, gösteremedim. Heh. Şu şekilde arkadaşlar istemiş olduğumuz uygulamayı, haberler falan filan, hatırlatıcı, yani e, telefonumuzun desteklediği şeyleri görebiliyoruz. Ve arkadaşlar istersek buradan Spotify'ı açabiliyoruz. Ve telif yemeyelim arkadaşlar. Başka ne yapabiliyoruz buradan? İşte buradan bildirimlere gelebiliyoruz ve bildirim yokmuş. Ve kendimize bir adet mesaj gönderelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildirim geldi ve e, oynattığımızda
T. Kanalıma abone olur musun smiley face. Videoyu beğenir misin smiley face. Ses düğmesine basıp sonu
arkadaşlar e, muhtemelen e, bilgi ve eğlence sistemi bir Karadenizli tarafından kodlanmış olabilir. İstersek temizleyebiliyoruz falan. Hava durumu ve e, cihazımızın bataryasının ömrü ve şebekeyi de görebiliyoruz. Ve arkadaşlar şurada da minnak şekilde aracımızın saati. Arkadaşlar mikrofon kısmından da bilmem anlatabildim mi ara dediğimizde
Bilmem anlatabildim mi, ev aranıyor.
ev telefonu arıyor arkadaşlar. Ve şu an arıyor. Kapattığımız zaman da kapanıyor. Kapatıp açma butonu, equalizer, ileri geri tuşları, duraklatma ve arkadaşlar sürüş esnasında bilgi ve eğlence sisteminin ekranın parlaklığı eğer ki bizim gözümüzü alıyorsa sadece ekran kapatma butonu var arkadaşlar burada ve sesi hayatta kapatmıyor. İstersek de buradan radyo frekansları falan değişiyor. İleri geri arkadaşlar ve umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.